Herkese iyi akşamlar. 10. Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali çevrimiçi söyleşilere hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Altın Terazi Kısa Metraj Film Yarışması yönetmenlerini ağırlıyoruz. Ben izninizle öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum ve bir soru yöneltmek istiyorum. Suç ve Ceza Film Festivali'nde olmak sizin için ne ifade ediyor diye Timuçin Bey'le başlamak isterim.
Merhaba. Timuçin İpekusta ben. <clears throat> Öncelikle festivalinize seçilmekten dolayı çok mutlu oldum. Filmimiz bu 6284 sayılı yasanın etkin bir şekilde uygulanmadığı, yani adaletin tecelli etmediği düşüncesinden yola çıkan bir film. Bununla ilgili suçların önleme potansiyeline sahip olduğu halde bu kanun uygulanmadığı için bunun cezası verilmiyor, cinayetler durdurulamıyor. Yani filmimizde bu sizin konseptinizle ilgili bu festivale seçilmekten de izleyicilerle buluşabilmekten de çok mutluyum o sebeple. Açıkçası bundan önce iki festivale katıldım, ödül kazandık. Fakat salonlar malum pandemi nedeniyle gösterim yapılamıyor salonlarda. Online gösterim de çok sağlıklı gerçekleştirilemedi. Filmimiz buluşamadı insanlarla. İlk kez sizin sayenizde buluşuyor. Çünkü yeni yeni böyle eleştiriler, bununla ilgili paylaşımlar görmeye başladım ben de. O yüzden daha da mutlu oldum insanlarla buluşabildiğimiz için. Böyle memnunum sizin de bir arada olmaktan dolayı. İnşallah bundan sonra da birlikte olabiliriz.
Memnuniyetimize dair. 62-84 Anlaşılmadı Merkez filmimizle ilgili sorularıma başlamak istiyorum memnuniyetle. İstanbul Sözleşmesi ve temiz veren 62-84 6284 sayılı kanun gündemde olduğu bir dönemdeyiz. Hatta bugün de önemli bir gün 25 Kasım. Filmdeki üç karakterin Suriyeli Göçmen, trans kadın Cansu ve kocasından şiddet gören Hülya'nın hayatlarının bir gecede kesişmesini izliyoruz filmde.
Hı.
Cinayetlerinin açık anlatan bir filmimiz var. Biraz da sizden dinleyebilir miyiz? Biraz önce de bahsettiniz ama özellikle İstanbul Sözleşmesi ve
Hı hı. Evet. <clears throat> Şimdi bugün aynı zamanda bir de 25 Kasım bugün. Bu kadına şiddetin yani ülkemizde önlenemez bir yükselişi var. Bu yükseliş sayılarla da istatistiklerle de ortaya konuluyor. Öldürülen kadın sayısı her yıl artıyor maalesef. Geçen yıl 2019 yılında 474'e çıkmıştı sayı.
Yani özellikle şimdi bazı simge isimler de var ama o kadar çok var ki artık. Mesela hangi birini söyleyeyim? Emine Bulut mu, Şule Çet mi? Yani her biri, Özgecan olayı mı? Hepsi bizi o kadar yüreğimizi yakan, yıkan olaylar ki bunlar. Ben çok üzülüyorum bunları görmeye. Nasıl önlenir, nasıl durdurulur? Aslında bir cevabı var. İstanbul Sözleşmesi ülkemizin ilk imzayla katıldığı, Avrupa ülkelerinin içinde olduğu bir sözleşme. Bu çok değerli bir edinim ülkemiz adına. Buna bağlı olarak da bu sözleşmeyle ilgili olarak 6284 sayılı kanun çıkarıldı. Bu kanun gerçekten çok etkili maddeleri. Yani tehdite dahi her şeye bir yaptırım öngörüyor. Fakat gelin görün ki mesela Emine Bulut olayı şikayetçi olmuş, gidip polis işlemini yapmamış. Yani koruma sağlamamış. Ki bazı durumlarda polis koruması verilse bile öldürülebiliyor. O da ayrı bir konu. Yani daha etkin bir şeyler yapmak gerekiyor demek ki. İşte bu konuyu özellikle de kadın dernekleri, STK'lar bunu duyurmaya çalışıyorlar. Ben de bu konuda açıkçası ben de ne yapabilirim diye aklıma böyle bir fikir geldi. Bu filmin konusu doğdu. Ama bu film sadece kadın cinayetini anlatmıyor. Aynı zamanda trans kadınlar, nefret cinayetlerine kurban giden bu trans kadınları da hikayemizin içinde var. Göçmenler ülkemizde şu an yarayan kanayan yaralarımızdan bir tanesi de o. Bir şekilde bu filmimde bu üçünün buluşması oldu. Bilmiyorum filmi izleme şansınız oldu mu? Bir taraftan da şöyle insanlarımızın, sadece devlet kurumlarının değil, insanlarımızın da bu konuda bu olaylara tepki gösterme, etkin bir şekilde bu tür cinayetlerin durdurulması için elinin taşın altına koyma konusunda da sıkıntılarımız var. Filmin başlangıç sahnesinde zaten görürüz ki muhtemel bir cinayet işlenecek ama kimse oralı değil. Orada tesadüfen orada geçmekte olan bizim trans kadın Cansu olaya müdahale ediyor. Hatta ilk müdahaleyi göçmen yapmaya çalışıyor. Zaten ondan sonra bir araya geliyorlar. Bu şekilde bir gece boyunca yaşadıkları bir şey diyelim, macera mı diyelim. Hepsi bir araya geldikten sonra bu sefer daha büyük dertler, polis yanlış suçluların peşine düşen polis, Bir süre sonra bir yerde işte şiddete uğrama riskine doğması. Bu tür şeyler aslında günümüzde gördüğümüz, yaşadığımız her şeyin bir kesiti gibi oldu. Bu film öyle ortaya çıktı. Bu şekilde diyeyim.
Filmimizde bir farkındalık oluşturma niyeti vardı ve konuşmalarımız da bunun üzerineydi zaten.
Hı hı hı.
Birçok uluslararası festivale katıldığınızı da biliyoruz ve bu meseleler nasıl karşılandı yurt dışında, filminiz nasıl karşılandı?
Hı hı.
Çünkü sadece Türkiye'de olan değil, bütün dünyada şu an nefret devam etmekte.
Evet.
Bunu merak ediyorum. Geri dönüşler nasıl oldu filme dair?
Evet. Şimdi bu film biraz aslında bu 6284 sayılı kanuna yönelik oluşuyla ilgili olarak da birazcık yerel bir film. Aslında içinde uluslararası konular da var. Diğer ülkelerde de ilgiyle karşılanabilecek şeyler olsa da biraz benim filmi anlatma tercihim ve finali biraz yerel bir ülkemizle ilgili bir durumu anlatma amacıyla olduğu için, bu farkındalık oluşturma amacıyla yurt dışında çok ne diyelim fazla seçkilere giremedik.
Hı hı.
Daha çok Türkiye içinde film anlamlı karşılanıyor.
Anladım.
Açıkçası bu pandemiden dolayı da festival sürecine de yeni başladık aslında bakarsanız. Nasıl diyelim, bu Ekim'den itibaren falan. Bir Antakya'da gösterildi.
Hı. Aynen.
Yeni. İşte bir yine daha yeni bir festivaldi ama Anatolia Film Festivali'nde en iyi film seçildi. Yurt dışında da özellikle San Francisco Transgender Film Festivali'nde gösterildi. O festivalde herhangi bir ödül yok, sadece gösterim yapılıyor. Oraya da seçilen tek Türk filmi olduk. Trans kadın karakterimiz ilgiyle karşılandı. O zaten Transgender Film Festivali olduğu için o şekilde konu ya da karakterlerden birisinin trans karakter olması gerekiyor. Oradan iyi bir dönüş oldu. Onun dışında biraz daha yeni başlıyor gibiyiz. Ama dediğim gibi yurt dışına çok hitap etmeyebiliyor benim filmim. Ben de isterdim ama biraz daha yerel bir film benimki. Öyle.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Arzu filmiyle devam etmek istiyorum. Zamanı da iyi yönetmek adına. Soru cevap gelirse tekrar Timuçin Bey memnuniyetle size dönmek istiyorum.
Hı hı, tamam.
Timuçin Bey, size bir sorum olacaktı. <clears throat> Arada filmlerin ismini özellikle söylemek istiyorum. 62-84 Anlaşılmadı Merkez filminde. LGBTİ sığınma ve misafirhane var ve kapatılıyor. Böyle bir hikaye vardı ve bu gerçekte de olan bir hikaye. Bildiğim kadarıyla. Biraz sizden dinleyeyim onu. Bunu bu yüzden nasıl işlediniz diye.
<clears throat> Şimdi işte filmimizde şahit oluyoruz bu olaya. Hatta bu kapatılmasının getirdiği neticeye de şahit oluyoruz. Ben filmimle ilgili araştırmalar yaparken açıkçası şimdi çok fazla trans arkadaşım tanıdığım yoktu. Bu film için özellikle onlara ulaştım, konuştum, dünyalarını tanıdım, sohbet ettim. Orada fark ettim ki yani bu insanlar başına ne geliyorsa gelsin, ne oluyorsa olsun, sokakta ölüyorsa ölsün. Bakış açısı bu. Şimdi bir çocuklar için bir sığınma yeri yapalım veyahut işte kadınlar için olsun, işte mülteciler için olsun. Bununla ilgili kampanyalar yapılabiliyor. İnsanlar yardımcı da oluyor. Ama trans kimlikli birisi olunca asla kimse yardımcı olmuyor. O noktada çok sahipsizler. Yani toplumun en alt kademesinde yaşam savaşı veren insanlar bunlar. Ve seks işçiliğiyle gündeme gelmeleri de bunu zaten biliyorsunuzdur. Tamamen mecburiyet. Bunlar seks işçisi olmak için olmuyorlar. Hayatta hiçbir yerde herhangi bir işe girip çalışamadıkları için, tutunamadıkları için mecburen bunu yapıyorlar. Ve bunların hastalandığını, başına bir iş geldiğini, açıkta kaldığını, yaşlandığını düşünün. Bununla ilgili bir şey yok, kurum yok. Kişisel böyle kampanyalar yürütüyorlar kendi aralarında. Bu duruma da şahit olduğum için senaryoya özellikle bu kısmı da ekledim. Bunu da gündeme getirmek istedim. Birebir gerçek olaydır. Bu LGBT sığınma evinin kapatılması, kirası ödenemediği için kapatılmış, çıkarılmış hepsi. İşte nerede kalıyorsanız, nasıl yaşıyorsanız yaşayın. İlginç olan bir konuda ne biliyor musunuz? Şimdi ülkemize Suriye'den, Irak'tan, Afganistan'dan sığınmacılar geliyor. Bunların içinde trans bireyler de var. Diğer mültecilere biraz daha yardımcı olunuyor ama trans olduğu zaman gerçekten onlar da tamamen sahipsiz kalıyorlar, sıkıntılılar. Bu da beni çok üzen şeylerden birisi. Bunun da gündeme getirilmesi, bilinmesi gerekiyor. Yani ruhumuzun duymadığı şeyler bunlar. Yaşanan trajediler.
Böyle.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ederim katıldığı için. Başka sorumuz yoktu. Sizin sormak istediğiniz, birbirimize sormak istediğiniz bir soru var mı? Bir öncelikle onu sorayım. Biz tekrar bir araya geliriz muhtemelen. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Şunu da paylaşmak istiyorum. Festival cumartesi günü saat 23.59'a kadar devam ediyor. Filmleri siteden izlemeye devam edebilirsiniz. Ben bu akşam sizinle bu sohbeti yaptığım için çok mutluyum. Umarım yakında tekrar görüşürüz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın, teşekkürler.